Bir zamanlar zengin bir tüccarın güzel sesli bir papağanı vardı. Adam onu yıllar önce bir satıcıdan yüklü miktarda bir paraya satın almıştı. Papağan o günden sonra zengin tüccarın en yakın canı yoldaşı olmuştu. Adam bu durumdan çok memnundu fakat papağan için böyle değildi. Gerçi sahibi onu iyi bakıyordu ama papağan özgürlüğünden yoksundu. Bir kafes içinde ömrünü geçmek hiç de hoş değildi. Tüccar bir gün Hindistan'a gitmeye karar verdi. Yol hazırlığına başladı. Derken yola çıkacağı gün geldi. Ev halkıyla vedalaştı. Hepsini tek tek sordu. Söyleyin bana, size gelirken ne getireyim? Neler istiyorsunuz? Tüccarın bu sözü üzerine herkes isteklerini söyledi. Sıra papağana gelmişti. O da ev halkından biri sayılırdı. Söyle bakalım güzel kuşum, sana ne getireyim? Papağan boynu büktü. Adamın yüzüne şöyle bir baktı ve şöyle dedi. Madem ki Hindistan'a gidiyorsunuz, orada birçok papağan göreceksiniz demektir. Onlara benim halimi anlatın ve selamımı söyleyin. Hepsini çok özlediğimi anlatın. Deyin ki onlara, gökyüzünde bir de benim için uçsunlar, gül bahçelerinde yeşil ağaçlar arasında benim için de gezsinler. Adam, isteğin bu olsun dedi. İlk gördüğüm papağana bunları söyleyeceğim. Günler süren uzun bir yolculuktan sonra tüccar Hindistan topraklarına ulaştı. Biraz dinlenmek için bir ağacın altına oturdu. Az sonra birkaç papağan da gelip ağacını konuladılar. Şarkı söylemeye başladılar. Adam bir süre onları dinledi. Onları dinlerken de kendi papağanın söylediklerini hatırladı. Ve papağanlara şöyle dedi. Ey güzel sesli kuşlar, size papağanımdan selamı var.
Hepinizi çok özlemiş. Dedi ki, kardeşlerim benim için de uçsunlar. Gökyüzünde, ağaçlarda benim için de şarkı söylesinler. Gül bahçelerinde benim için de gezsinler. Bu sözleri duyan papağanlardan birisi tır tır titremeye başladı. Az sonra da nefsi kesildi, düştü öldü. Tüccar bu durumu çok üzüldü. Verdiği haberden dolayı pişmanlık duydu. Kendince şöyle dedi. Herhalde bu papağan benimkinin akrabalarından biriydi. Onun hasretine dayanamayıp öldü. Yapılacak bir şey yoktu. Adam şehre girdi. Alışverişini yaptı. Ülkesine dönmek üzere yola çıktı. Yakınlarının istediği her şeyi almıştı ama papağana ne diyecekti? Kara kara bunu düşünüyordu. Ev halkı tüccarı sevinçle karşıladı. Hele getirilenler hediyelerin hepsi çok hoşuna gitti. Papağan, "Efendim, bana papağanların selamını getirmedin mi yoksa?" Da dedi üzgün bir sesle. Tüccar olanları önce anlatmak istemedi fakat papağan ısrar ediyordu. "Ey güzel kuşum," dedi. "Çok üzgünüm. Selamını ilk gördüğüm papağanlara söyledim fakat içlerinden birisi senin selamını duyunca titremeye başladı. Sonra da öldü." Papağan bu sözleri işitince titremeye başladı. Biraz sonra da o da öldü. Tüccar çok şaşırmış ve üzülmüştü. "Eyvahlar olsun bana," dedi. "Ben ne yaptım? O papağanın öldüğünü yetmiyormuş gibi şimdi de kendi papağanımın ölümüne sebep oldum. Keşke dilim bunu konuşmasaydı." Adam kaskatı kesilen papağanın ölmüş sanarak kafesten çıkardı. Bir kenara koydu. Serbest kalan papağan birden kendine gelerek karşıdaki bir ağacın dalına kondu. Adam şaşkınlık iyice artmıştı. Ne oluyor, nedir bu hal diye söylenmeye başlamıştı. Papağan, "Efendim," dedi. "Buradan ayrılmadan ne olduğunu anlatayım. Hindistan'daki papağan size selam söyleyip gökyüzünde benim için uçsunlar deyince Tutsak olduğumu anladı ve o davranışlarıyla bana bir yol gösterdi. Yani sen de böyle yap demek istedi. Çünkü olmuş bir papağan kim ne yapsın ki? Ben de onun dediğini yaptım ve kafesten kurtuldum. Siz iyi bir insansınız ama beni de anlayın. Ben gökyüzünde olmalıyım. Şarkılarımı orada söylemeliyim ve kendi cinslerimle arasında yaşamalıyım. Hadi hoşça kalın. Papağan bunları söyledikten sonra havlandı. Adam ardından baka kaldı. Mesnevi'den Öğütler. Her nefeste yenilenir dünya. Fakat biz dünyayı öylece durur gördüğümüzden bu yenilenmeden haberdar değiliz. Ömür bir bu gibi yeniden yeniye doğru akıp gider. Bir söz bir alemi yıkar, ölmüş telkinleri aslan eder. Şeker gibi söz söylemek istersen sabret, halis olma, sabreden göklerin üstünde yükselir. Dikenden gül bitiren, kışı da bahar haline döndürün. Selviyi hür bir halde yücelten, kaderi de sevinç haline sokabilir. Evet arkadaşlar, hikayenin sonuna geldik. Umarım beğenirsinizdir. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.